Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. E, Borusan temel ve teknik analiziyle karşınızdayım. E, Borusan hissemize baktığımız zaman dönem varlıklarımızı e, istikrarlı bir şekilde arttırdığını görüyorum. üç milyar iki yüz yetmiş altı milyondan dört milyar sekiz yüz otuz üç milyona yükseltmiş. E, duran varlıklarımız beş milyar iki yüz on yedi milyondan beş milyar sekiz yüz seksen milyona yükselmiş. E, şu an toplam on milyar yedi yüz on dört milyon toplam varlığa sahibiz. E, kısa vadeli yükümlülüklerimiz üç milyar iki yüz yirmi dört milyondan dört milyar beş yüz altmış beş milyona yükselmiş. E, şu an dönem varlıklarımız kısa vadeli yükümlülüklerimizi e, karşılayabilecek bir seviyede. Çok fazla değil ama e, şu anda üzerinde bulunuyor. Daha fazla dönem varlığa sahibiz. E, toplam uzun vadeli yükümlülüğümüz bir milyar beş yüz doksan yedi milyondan bir milyar altı yüz yirmi üç milyona yükselmiş. E, toplam duran varlıklarımıza baktığımız zaman E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerimizi çok rahat bir şekilde karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam yükümlülüğümüz altı milyar yüz seksen dokuz milyon gözükmekte. Toplam öz kaynaklarımızı incelediğimiz zaman e, üç milyar altı yüz yetmiş iki milyondan dört milyar beş yüz yirmi dört milyona yükseldiğini görüyorum. E, net dönem karımızı güzel bir şekilde arttırmışız. E, yani geçen yılın aynı döneminde e, eksi yüz milyon zarar açıklamışken bu yıl aynı dönem iki yüz yirmi bir milyon kar açıklamışız. Güzel, olumlu. Mali tablomuzun daha ayrıntılı kalemlerini incelediğim zaman brüt satışlarımızı geçen yılın aynı dönemine göre e, arttırdığımızı görüyorum. Hasılatımız geçen yılın aynı dönemine göre artmış. E, satışlarımızın maliyeti iki milyar dört yüz seksen altı milyondan dört milyar seksen beş milyona yükselmiş. Brüt karımızı da yine aynı şekilde güzel bir şekilde arttırmışız. yüz yetmiş sekiz milyondan altı yüz üç milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karımız eksi kırk bir milyondan artı üç yüz on dört milyona yükselmiş. Esas faaliyet karımız otuz sekiz milyondan üç yüz seksen altı milyona yaklaşık on katına yükselmiş. Bu da güzel, olumlu. Yabancı para varlığımız yedi yüz yirmi dört milyondan bir milyar iki yüz on sekiz milyona yükselmiş. E, yabancı para yükümlülüğümüz dokuz yüz yirmi dört milyondan bir milyar dört yüz altmış sekiz milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonuna baktığımız zaman yirmi bir milyondan eksi yetmiş bir milyona gerilemiş. E, döviz kurunun yükselmesi Borusan hissemize negatif yansımakta. E, burada tabloda öyle gözüküyor. E, dönem başı nakit ve nakit benzerlerine baktığım zaman dokuz yüz kırk beş milyondan yedi yüz seksen dokuz milyona gerilediğini görüyorum. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerimiz yedi yüz on üç milyondan yedi yüz seksen beş milyona yükselmiş. Geçen yılın aynı dönemine göre artmış. Bir önceki e, bilançomuza göre bir azalma söz konusu. Nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalışa baktığım zaman eksi iki yüz otuz iki milyondan e, eksi dört milyon sekiz yüz kırk beş bine gerilediğini görüyorum. Geçen yılın aynı dönemine göre e, bayağı bir azaltmış eksi de olmasına rağmen, ama bir önceki e, bilançomuzda bu rakam beş yüz otuz iki milyonmuş. E, demek ki burada e, yabancı döviz kurunun yüksek olması negatif etkilemiş yine. E, şimdi sektörel bazda piyasa e, Olanına, daha doğrusu rasyolarına baktığımız zaman e, metal işleme boru vana sektöründe e, piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması dört nokta ikiymiş. Borusan sıfır nokta sekiz ile burada sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip şu an için. E, fiyat kazanç F K bakımından sektör ortalaması otuz yedi nokta beşmiş. E, Borusan hissemiz on bir nokta sekiz ile burada da yine sektör ortalamamızın altında e, olumlu bir görüntüye sahip. E, firma değeri bölü F A V'ye baktığımız zaman sektör ortalaması on altı nokta altıymış. E, Borusan hissemiz on nokta bir ile burada da yine sektör ortalamasının altında e, olumlu bir görüntüye sahip. E, piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalaması bir nokta altıymış. Borusan hissemiz sıfır nokta altı ile burada da yine sektör ortalamamızın altında olumlu bir görüntüye sahip. E, ben bilançosunu ve rasyolarını beğendim. Beğenmediğim tek nokta e, dönem varlıkları ile kısa vadeli yükümlülükler arasında çok fazla bir fark yok. Yani neredeyse hemen hemen aynı. E, kısa vadeli yükümlülükleri azalıp dönem varlıklarını da arttırabilirse e, daha güzel, daha olumlu olabilir. Yani çok daha harika olur açıkçası Borusan için. E, onun dışında yine güzel bir görüntüye sahip. Şimdi Borusan hissemize baktığımız zaman yirmi üç nokta altmış yedi ve yirmi dört nokta doksan altıda destek fiyat aralığımız bulunuyor. yirmi dört nokta doksan altıdaki desteğimiz e, Fibonacci desteğimiz. Bir de e, yirmi nokta doksan beşte bir Fibo desteğimiz bulunuyor. yirmi altı nokta altmış beş ve yirmi yedi nokta elli birde direnç fiyat aralığımız bulunmakta. yirmi yedi nokta kırk yedide aslında Fibo direncimiz var. yirmi dokuz nokta kırk dokuz, otuz bir nokta elli, otuz dört nokta otuz yedi ve otuz sekiz nokta sıfır ikide Fibo direnç bölgelerimiz bulunmakta. Bunu da uzun vadeli arkadaşlarımız için paylaşmak istedim. Yukarıdan gelen düşen trendimizi son kapanışta kırmış gözüküyoruz. Bu güzel, olumlu. Burada önemli olan yirmi altı nokta altmış beşin hacimli bir şekilde kırılması. yirmi altı nokta altmış beş ve yirmi yedi nokta kırk yedi ya da yirmi yedi nokta elli biri hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan yukarı yönlü güzel bir hareket başlatabiliriz. Ee, bir de aslında yirmi iki nokta on dörtte de sağlam bir desteği bulunuyor. Yani buradan birçok kez e, test etmiş burayı ve altına sarkmamış. Buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdiğini görüyorum. E, R S I indikatör, indikatörümüze baktığımız zaman e, şu anda altmış dört nokta otuz üçe tekabül ettiğini görüyorum ve hareketli ortalamalarımız yönünü yukarı çevirmiş. E, burada da güzel, olumlu bir görüntüye sahip şu an için. E, stokastik indikatörümüze baktığımız zaman yetmiş dokuz nokta elliye tekabül ediyor e, ve yönünü yukarı çevirmiş. E, seksenin üzerine atabilirsek kendimizi aşırı alım bölgesine girmiş olacağız. Aşırı alım bölgesinde bildiğiniz üzere alımlar artar, hissemiz güç kazanır. E, günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. dokuz günlük hareketli ortalamamız yirmi dört nokta seksen yediye tekabül ediyor.
Şu anda güçlü konumda. Yani kısa vadeli hareketimizin üzerinde hareket ediyoruz. beş günlük hareketli ortalamamız yirmi beş nokta on sekize tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Burada da güzel, olumlu güç kazanmış gözüküyoruz. yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman yirmi dört nokta otuza tekabül ediyor. yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Güzel. Şu an yani Borusan için elzem bir durum olmadıkça her şey olumlu gözükmekte. Bir de son kez Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger bandlarımız ne durumdaymış? Evet, Bollinger bandımıza baktığımız zaman yirmi dört nokta sıfır bir hareketli ortalamaya sahibiz. yirmi dört nokta sıfır birin altına sarkmadıkça yönümüz yukarı olacaktır. yirmi dört nokta sıfır birin üzerinde hareket ettiğimiz için aslında aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Yani alım bölgesinde hareket ediyoruz. Şimdi Bollinger bandımızın yirmi beş nokta doksan birde bir direnci bulunuyor. Biz de zaten tam olarak oraya, oraya yani orayı test etmişiz ama kıramamış gözüküyoruz. Bakayım şöyle biraz daha burayı genişletebilirsek. Burada öyle bir görüntü var çünkü. Tam yani o fiyat aralığından kapatmışız. yirmi beş nokta seksen sekizden kapatmışız. E, Bollinger bandımızın direnç noktası yirmi beş nokta doksan bir. yirmi iki nokta on ikide de Bollinger bandımızın desteği bulunuyor. yirmi iki nokta on ikinin altına sarkmamamız gerekiyor yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.